Konya'nın Yunak ilçesine bağlı Hacıömeroğlu mahallesinde hasat sırasında çıkan yangın köylülerin müdahalesiyle büyük ölçüde kontrol altına alındı. Olay hasat işlemlerinin sürdüğü öğle saatlerinde saman balyalarına makinelerinin e, balyalama makinelerinin erken çalışması sonucu başladı. Henüz tamamen biçilmemiş tarlalarda çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Köylülerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Yangının ardından açıklama yapan Öz Orman İş Sendikası benzer olayların yaşanmaması için tüm köylüleri ve üreticileri uyardı. Açıklamada hasat tamamlanmadan saman üretimine yönelik makinelerin tarlalara girmesi büyük risk taşımaktadır. üç otuz kuralı, otuz derece sıcaklık, otuz kilometre saatten hızlı rüzgar, yüzde otuzdan düşük nem yangınlar için kritik eşiktir. Şu an bu şartlar fazlasıyla sağlanmış durumda. Kıvılcımın felakete dönüşmesi an meselesi dedi.